Fatıma Özbay, İsa Çelik ve Abdülcabbar İlbilgi bu dönem beraber çalışacağımız belediye encümen üyesi olarak seçilmişlerdir. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait meclis üyeleri arasından üçer üyenin, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ait meclis üyeleri arasından birer üyenin, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ait meclis üyeleri arasından birer üyenin, Plan ve Bütçe Komisyonu, İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre Sağlık Komisyonu, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu, Tarım ve Hayvancılık Komisyonu, Engelliler Komisyonu, Kadın ve Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu ile Yurtdışı İlişkiler Komisyonlarına bir yıl süreyle görev yapmak üzere işari oyla seçilmesini arz ve teklif ederim. Abdurrahman Yıldız, Belediye Başkanı.
Çevre ve Sağlık Komisyonu üyeliği önerileri Sevgi Aktaş, Hıdır Berk, Sibel Tamaç, Muhammed Emin Tunças, Kamil Kaya. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yurtdışı İlişkiler Komisyonu üyelikleri için Davut Ekinci, Hilmi Kaya, Sibel Tamaç, Celal Ata ve Hayrettin Orgun önerilmişlerdir. Önerileri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Daha önceki yapılmış olan satışlardan kaynaklı bir kısım vatandaşla mahkemelik oldu, buraya ciddi avukatlık parası dedi filan diyorlar. Şimdi mahkemelik olduğumuz konunun içeriğine girmek istemiyorum. Çünkü hala davası devam ediyor. Davası devam eden bir durum için burada meclis kürsüsünden yorum yapmak pek anlamlı değil ama bir belediye başkanının bir belediye başkanının ve bir belediyenin dışarıdan hukuk hizmeti alması kadar doğal bir şey yok. Evet, bizim hukukçularımız var. Bizim hukukçularımız var. Yani belediyemizde bildiğim kadarıyla komisyonun kurulduğu dönemde söylüyorum, iki tane memur hukukçu arkadaşımız var. Ama bu arkadaşlarımız zaten belediyenin rutin işlerini yapmaktan fırsat bulamıyor. Yani o kadar yoğun bir hukuksal süreç yaşıyoruz ki mesela bir önceki dönemin yapılmış olan imar planlarından kaynaklı onlarca dava açıldı bize. Onunla uğraşıyoruz. Mesela burada belediye meclis üyelerimizin çok masum bir kısım belediye meclisi kararlarından kaynaklı, hatta oy birliğiyle geçmiş belediye meclisi kararlarından kaynaklı davalık olduğumuz süreçler var. Bunlarla uğraşıyor arkadaşlarımız. Dolayısıyla bu daha spesifik bir konu. Uzmanlık gerektiren bir konu ve her avukat arkadaşımız içinizde bildiğim kadarıyla iki tane avukat arkadaşımız var meclisimizde. Onlar da daha iyi bilecektirler ki belli mevzularda ihtisaslaşmış, yoğunlaşmış insanların bazı konularda daha çok iş yaptığı bilinir. Bu kamulaştırma davalarında öyledir mesela. Mersin'de bilinen arkadaşlarımız vardır. Bu tarz davalarda bilinen arkadaşlarımız vardır. Dolayısıyla olması gereken ücretin çok daha altında bir ücretle biz hizmet satın aldık orada. Zaten avukat arkadaşlarımız da bilecektir ki Bu tarz serbest meslek erbaplarının bir tarifesi vardır. Yani şeyin yayınlamış olduğu bir tarife vardır. Kendi odalarının ve bakanlığın denetiminden geçen tarifeleri vardır. Bu tarife dışında herhangi bir ücret alınması ya da verilmesi gibi bir şey söz konusu değildir. Sözleşmeye ilişkin arkadaşlar bir yorumda bulunmuşlar. Ben sizin gibi yorumlamadığımı söylemek isterim. İkincisi, zaten yine hukukçu arkadaşlar da çok iyi bilirler ki bir sözleşme kanunun üzerinde olamaz. Bir kanun anayasanın üzerinde olamaz. Dolayısıyla siz sözleşmeye ne yazmış olursanız olun, kanunda belirtilen, yani buradaki tarife cetvelleri zaten odaların tarife cetvelleri bir kanunla tespit edildiği için sizin sözleşmede ne yazdığınızın çok fazla kıymet harbiyesi yok. Yani ben falan kişiyle kavga edeceğim diye bir sözleşme yazılmaz mesela. Bu kanuna aykırı bir şeydir. Buradaki durumda böyle bir şeydir. Dolayısıyla kanuna aykırı sözleşme olamayacağı için oradaki yorum bence biraz maksadını aşan bir yorum olmuş. Akaryakıt ihalesine bir tane firma teklif vermiş. Valla keşke daha fazla firma daha fazla indirim teklif verseydi. Biz bunu aleni bir şekilde duyuruyoruz. EKAP'tan duyuruluyor. Efendime söyleyeyim. Hatta yetmiyor. Ben bireysel olarak da arkadaşlara söylüyorum. Belki duymamışlardır, görmemişlerdir diye. Çünkü rekabet ortamının orada oluşturulması lazım. Ama maalesef akaryakıt günümüzde altın gibi bir şey. Hiç kimse bu tarz ihalelere girmek istemiyor. Sadece belediyelerin değil. Emin olun kamu kurumlarının ihalesine girmek istemiyorlar. Çünkü bunların ödeme süreleri vesaire gibi sözleşmede uymak zorunda oldukları işler var. Dolayısıyla akaryakıtın da bu kadar pahalı olduğu ve e, ödemelerinin çok hızlı yapılması gerektiği dönemlerde birçok firma bu tarz kendince riskli olabileceğini düşündüğü ihalelere girmiyor. Yoksa bizim kimseden bir şey kaçırmışlığımız falan yok. Bunları da dediğim gibi aleni ilan ediyoruz. Fen İşleri Müdürlüğü bünyesinde araçların tamirine. Şimdi tabii bu araçlarımız Fen İşleri bünyesinde bulunan araçlar değil. Makine İkmal Müdürlüğümüze kayıtlı araçlar bunların hepsi. Bir kısmını fen işlerimiz kullanıyor, bir kısmını park bahçelerimiz kullanıyor, bir kısmını sıfır atık kullanıyor, bir kısmını İmar Şehircilik Müdürlüğümüz kullanıyor. Ama e, araçların e, bağlı olduğu birim makine ikmal birimimiz. Ben de şöyle yaptım. İlk geldiğimizde bir şey istedim arkadaşlardan. Neden ismi? Bir e, envanter istedim. Bizim ne kadar aracımız var ve bu araçların ne kadarı kullanılıyor, ne kadarı kullanılmıyor, kullanılmayanlar niye kullanılmıyor vesaire diye. Kiralık araçlarımız için de envanter istedim. Özmal araçlarımız için de envanter istedim. Ee, ve birden fazla firmadan araç kiralanmış olduğunu gördüm. Ya dedim ki niye böyle? Yani bizim şeyimiz. Ya dediler bu işte bir biçimde böyle ihale edilmiş vesaire diye. Dedim ki bu böyle olmaz. Birincisi bizim araçlarımızı bir ayağa kaldırmamız lazım. otuza yakın aracımız var bizim. Bunun içinde ağır makinelerimiz de var. Önce dedim şunu tespit edelim. Sadece bizim Toroslar Belediyesi'nin teknik elemanlarına değil, sağ olsun o zamanlar Büyükşehir Belediye'mizin teknik elemanlarını da çağırdık. Orada çünkü daha tecrübeli tamirciler vesaire vardı. Bu araçların içerisinde ayağa kaldırılamayacak olan, kullanılamayacak olanlar tespit edin dedik. Bunları şey yapalım. Tasfiye edelim, burada ayıralım.
Yaptılar tespitlerini. on iki tane aracımız yanılmıyorsam dediler bunlar kullanılamaz, bunlar ayağa kaldırılamaz. Bu araçlarımızı biz dediler hurdaya ayıralım. Tamam dedik, ayıralım. sekiz tanesini hurdaya ayırdık. dört tanesinin peşindeyiz. Niye? Çünkü bu araçların birkaç tanesi bizden önceki dönemde ya bir yere hibe edilmiş ya da satılmış. Ama hala şeyde gözüküyor bu araçlar. Nedir onun ismi? Toroslar Belediyesi'nin üzerinde gözüküyor. Trafik Şube Müdürlüğü'ne yazı yazdık. Noterler Birliği'ne yazı yazdık. Araçlara ulaşamadık. En son hukuk birimimize yazı yazdık. Makine İkmali Müdürlüğümüz. Dava ettik konuyu. Bu araçlar neredeyse çıksın diye. Yakında onun davası zaten sonuçlanır. Yani bizim hurda olduğunu düşündüğümüz ve elimizde olan araçlar zaten hurdaya, yani makine ikmal enstitüsünün garajına Ankara'ya gönderdik şeylerimizi, bu hurda araçlarımızı. Bulduğumuzda o üç dört tane aracımız var, onların da peşindeyiz. Onlar da yine hurdaya ayırıp zaten fiilen kağıt üzerinde hurdaya ayırdık. Fiilen de götürüp makine kimya enstitüsüne Ankara'ya teslim edeceğiz. Bu faturalar niye çok geldi? Anladığım kadarıyla arkadaşlar o tamir faturalarından bahsediyorlar. Şimdi bu araçların tamamı yatıyor arkadaşlar. otuza yakın aracın grader var içinde, kamyon var içinde, e, silindir var içinde. Bunlar belediyemizin özel araçları. Bu araçlar yatırılıyordu. Kimisi basit tamir masraflarından kaynaklı, kimisi lastiği patlamış olduğu için, kimisinin bilmem neyinde ne olduğu için yatırılıyordu. Biz dedik ki böyle olmaz. Biz niye her ay dünya kadar dışarıdaki insanlara araç kirası ödeyelim ki? Milyonluk milyonluk faturalar ki ödedim ben yani. Onların da dökümü aslında var belediyemizde, isteyen arkadaşlarımıza sunabiliriz. Milyonluk milyonluk biz faturalar ödedik. Hatta faturalar bizden önceki dönemde zamanında ödenmediği için demin dikkatinizi çekmiştir. Raporun içerisinde on beş milyon liralık bir faizden bahsediyor. Bir de faiz ödedik bu arkadaşlara biz. Zamanında borçlar ödenmediği için bir de faiz ödedik. Dolayısıyla bu faturaların kısmen görece yüksekmiş gibi görünmesinin temel sebebi bizim makine ikmalın deposunda, garajına atılmış kullanılmayan araçlarımızı kullanılır hale getirmemiz için harcadığımız bedellerdir. Zaten ondan sonraki süreçte, yani Ağustos ayından sonra baktığınızda şey yok. Mesela üç tane bizim süpürge aracımız vardı. Yıllardır yatıyordu. Geçen mecliste de söyledim. Biz bunları İstanbul'a gönderdik. İstanbul'da servisi oradaydı. Tamir ettirdik. Şimdi üçü de Torosların sokaklarında so- sokakları süpürüyor. Ve mis gibi de süpürüyor. Tertemiz de süpürüyor. Ve gerçekten cevap araçlar. Greyderimiz vardı bizim. altmışlarda köşede bekliyordu. Biz bu greyderi aldık, tamire gönderdik. Evet, bir kısım parçalar eskidiği için değiştirmek durumunda kaldık. Ama şimdi greyderimiz köy yollarında çatır çatır çalışıyor. Keza kamyonumuz. Bir tane kamyonumuz şeyde rehin kalmıştı ya. Tamirci de rehin aldıydı. Adam aradı beni usta. Kamyon orada rehin kalmıştı. Daha önceki dönemde de borcu ödenmediği için ustanın, usta belediyenin kamyonunu vermiyordu neredeyse. Bu borçları ödedik biz. Emin olun bu faturaların hepsi bizim dönemimizin faturaları falan değil. Bizim dönemimizde fatura edilmiş olanlar sadece. Belediyenin araçlarını rehinden kurtardık biz.
Ve öyle bahsedildiği gibi çok yüksek afaki şeyler falan da değil bu faturalar. Arkadaşlar rakamlarını yazmamışlar. Onun için ben de burada söylemeyeceğim ama olabilir faturalar bunlar. Ama bunun karşılığında biz milyonlarca, on milyonlarca liralık belediyenin mülkünü kurtardık ve çalışır hale getirdik. Bizden önceki dönemde altmış beş tane kiralık araç vardı. altmış beş tane kiralık araç vardı. Sadece fen işlerinde. Çöpü vesaireyi söylemiyorum. Şu anda fen işlerinde çalışan kiraladığımız araç sayısı otuz beşe düştü. Niye? Çünkü belediyenin kendi envanterindeki araçları biz çalışır hale getirdik. Bizim basın yayın müdürlüğümüzde dışarıdan hizmet aldığımızdan itibaren bir sosyal medya çalışması falan yoktur, olmadı. Neyi karıştırdılar bilmiyorum, bakacağız ona. dört milyon küsur lira para harcanmış falan deniyor. Bunların önemli bir kısmı da yine bizden önceki dönemin harcamaları. Yani tam seçim döneminin harcamaları. Seçimde belediye belli ki çok basınla şey olmuş, içli dışlı olmuş. Oralarda gelen paralar. Dolayısıyla bu eleştiriye ben de katılırım. Yani yapılmaması lazım gelir. Özellikle seçim dönemlerinde böyle harcamaların. Niye ihale edilerek yapılmadı da pazarlık usulüyle yapıldı diyorum. Yani bence burada denetim komisyonumuz çok tecrübeli insanlardan oluşuyor. Yani bence dosyaya yeteri kadar doğru bakmamışlar. Biz araç kiralaması için pazarlık yapmadık. Pazarlık yapmak zorunda kaldık. Çünkü biz ihale yaptık. İhalemizi yaptık ve muammen bedelinin çok altında bir fiyatla da ihaleye birisi teklif verdi. yedi sekiz tane firma teklif vermişti. Bir tanesi de gerçekten Türkiye çapında bilinen kuvvetli bir firmaydı ve çok düşük bir fiyatla teklif verdi. Ama ne yaptı K İ K? Gitti belediyenin çok ciddi kar edebileceği bir ihaleyi bozdu. Niye bozduğunu hala anlamış değilim ben. Çünkü bozma gerekçesi yazılı gönderiyorlar bize. Aynı şekilde ben takip ettim. Başka bir belediyede de bizdeki gerekçeyi şu sebepten iptal ettim diye gerekçe yazmış ki milyonlarca lirasına mal oldu bu Toroslar Belediyesi'nin. Çok büyük paradan bahsediyorum arkadaşlar. Biz o ihalemizi gerçekleştirdiğimiz ihalemizi devam ettirebilseydik Toroslar Belediyesi'nin cebinde yüz milyon lira yakın para kalacaktı.